Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta yukarıya doğru tırman ve aşağıya doğru uçun yeni bölümü, yeni bir oyundayız arkadaşlar. Bugün yukarıya doğru tırmanacağız ama aşağıya doğru farklı bir şekilde uçacağız. Yani bugün daha değişik bir zıpla ve atla oyunundayız. Tırman ve zıpla atla böyle bir oyundayız arkadaşlar. Bugün bu oyunlar bayağı bir artmaya başladı. Bu da onlardan bir tanesi ve biz de bakalım nasıl bir oyun olduğunu hep birlikte göreceğiz. Panda da oyuna girdi ve geldi. Dostum bu diğerinden farklı be. Bu diğerinden farklı. Panda tırmandıktan sonra şuraya doğru zıplayacağız ve bir yol üstünde gideceğiz arkadaşlar. O yolun üstüne gittikten sonra da onun parasıyla pet falan açacağız ve diğer haritalara falan gitmeye çalışacağız. Hazır mıyız? Dostum hazırız. Başlayalım hadi gel. Bak çok minik kanatlarımız var şu anda. Kanat alabiliyoruz mu acaba? Kanat falan da alacağız büyük ihtimal. Aa, aynen mekanik kanatlar falan var. Oo çok değişik kanatlar var. Panda tırmanmaya başladı. Al, bak çıkıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar, çıkıyorum. Staminamız var gene aşağıda. Dostum ben var ya çıkamıyorum. Ben şu an çıkıyorum. Çok az çıktım ama. 1400 oldu. Allah bir 500 stamina var. 1400'e düştü arkadaşlar. Ya da bu demek oluyor ki birazdan gücümüz bitecek. Tırmanamayacağız. Şimdi diyor ki atlarsan glide olacaksın. Yani uçacaksın diyor ama bekle. Hemen uçmayacağım. Bekle. Buraya kadar geldim. Buraya kadar geldim. Allah! Dostum ben nasıl geleceğim, sen gördün mü? Ne yaptı bu? Tıklıyor mu bir yere? Tıklıyorum ben, bir şey olmuyor. Oo, arkadaşlar burada inanılmaz bir stamina bitiyor. Ana buraya nasıl gitti çocuk? Çocuk yukarı doğru nasıl gitti arkadaşlar? Bakın arkadaşlar stamina aşağıda bitmeye başladı. Stamina tam bittiği yerde atlayacağım ve ilk galiba Eyfel Kulesi'ne tırmanıyor. Oha ve arkadan uçanlar falan var. Acayip acayip karakterler, acayip acayip uçan tipler var. Ama bakalım. Aa yoruldum. <laughs> Yoruldum. Dostum yukarıdayım. Yukarıya selam. Nasıl çıktın oraya kadar? O bir kas tutsa gitmiş çocuk. Arkadaşlar stamina bitti ve şimdi atlama zamanı. Bakın arkadaşlar. Oo! Hero Poppy. Aha nereye düştük arkadaşlar? Bakın buradan ta ileriye kadar gitmemiz gerekiyor. Oo çok güzel. O kulenin uzunluğuna bakın. Abi kule çok uzun. Ve buraya kadar düştük. 286 para verdi. Ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi? Dans ediyoruz. Hemen diyor ki git diyor wings al diyor. Yani bir kanat alacağız. Büyük ihtimalle panda kanat aldı arkadaşlar. Oha 1K'da para aldım arkadaşlar. Bir dakika sonra bir tane de wings verecek oyun. Bu arada bir tane de spin var hızlıca. Bunu da çevirelim. Sonra spin'i çevirmeyi unutuyorum arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Sonra kanat alacağız. Abi çok uzun döndü. Hadi artık. Sanki çok iyi bir şey vereceksin de. 10K para verdi. <laughs> 10K para verdi arkadaşlar. Hemen kanatçı abi geliyoruz ve buradan available diyor. Evet bakın arkadaşlar bunu alabilirim. 100, 200, 500, 800, 1500. Aha 10.000 TL'lik kanat alabilir miyim? 13.000'lik var. 8.000'lik kanat var. Ana 8.000'lik kanat aldım. <laughs> Oo, dragonlu bir kanat yaptım arkama. Dostum helal olsun ya, gene ballısı. Bak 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 bak. Pandanınki de yeşil kanat arkadaşlar. Ve şimdi tekrar çıkacağız bakalım. Aa bir dakika, pet falan da var mı? Neyse de ona bakacağım. Oo çok hızlı çok hızlı. Oo panda benden daha hızlı. Dostum senin kanatın da fena değilmiş. Ve senin kanat daha iyiymiş ama. Aa ben bayağı bir gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Bu kanatla sanırım bu kulenin tepesine kadar çıkabiliriz gibi geliyor. Ve sağ tarafta senin için Kaptan Flash diye bir pet var. Ondan sonra bakarız. Ana panda 3K'ya çıktı. Benim gene stamina bitmeye başladı arkadaşlar. Stamina bitiyor ama iyi tırmanıyoruz bu kanat sayesinde. Bu kanat sayesinde bayağı iyi tırmanıyorum bence. Dostum beni gördün mü?
En tepeye çıkmışsın, sana helal olsun be. Bakayım bir pandanın değerlerine arkadaşlar. Bana değerlere bak. Oo arkadaşlar. Abi benim power 33K. Benim pandadan daha yüksek sanki ama benden nasıl yukarı gitti? Kanadı mı çok iyi acaba, anlamadım. Neyse yukarı doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar buradan fena atlayacağız ha. Stamina bitiyor. Büyük ihtimalle ben kulenin tepesine varamayacağım. Kulenin tepesine varabilecek miyim? 3000 sta abi. Bitti. Bitti stamina. Ben buradan atlayacağım. Panda tepeye çıktı.
Dostum ben tepedeyim.
Aha. Atla. Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aha hediye hazır diye arkadaşlar. Bir wins verdi. Arkadaşlar pet'i de almam lazım galiba. Oha çok iyi gittik ha. Uf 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 nasıl? Aa günlük ödül var, günlük ödül var, bir dakika. Tamam 1K para aldım arkadaşlar günlük ödülden de. Ve hadi biraz daha gidelim, biraz daha gidelim, biraz daha gidelim. Bu yolun sonuna kadar uçabilir miyiz acaba? Ve düştüm. Oha oha ne yapıyorum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Şarkı markı söylüyor bu, değişik şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar galiba pet açmamız lazım ve burada bak gördüğünüz gibi petler var. Ne kadar paramız var bizim şu an totalde? 10K'ya yakın paramız var. 15K'ymış bu, 500K'ymış bu. 500K'dan açıyorum arkadaşlar.
Dostum ben burada pet alıyorum.
Ben de bunu daha şimdi gördüm <laughs> arkadaşlar. Buradan pet açmamız lazımmış. Panda büyük ihtimalle o yüzden daha hızlı gidiyor olabilir. Köpek geldi. Veya bunlar uçup düştükten sonra size ekstra para verecek, bilmiyorum. Köpek geldi. 3 tane açtım. Bence 3 tane yeterli. Hemen geliyoruz ve bunları buradan takıyoruz. En iyi tak dedim. 4 katı. Aa evet, bunlar uçtuktan sonra düşerken para veriyormuş arkadaşlar. Ve hemen geliyoruz. Boneka ambala bu falan diyor arkadaşlar. Burada tung tung sahur falan var abi. Tung tung sahur alayım mı 25 katı?
Dostum alsana.
Tung tung sahur alayım dur. Tung tung sahur pedi alayım arkadaşlar. Bekle bakayım bir de ona takayım yanımıza. Tung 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 sahur. Hemen onu da petlere mi geldi? Ona tung tung sahur geldi gerçekten. Taktım. Nerede? Aa arkada tung tung sahur pedi var arkadaşlar. Bekle bakayım tung tung'da ne yapacağız? Aa 79'a da böyle bir kanat var ama şimdi onu boş ver. Bakayım bir nasıl çıkıyor. Barra çok iyi. Hadi bakayım. Oo 79 Robux'a da Green Man var. Hulk arkadaşlar. Labubu var. Ya bayağı oyun güzel şeyler satıyor. Şimdi tabii normal gelişelim, sonrasında arkadaşlar şey yaparız. Ve bu arada daha yukarı kadar çıkamadık. Yukarıya da çıkmam lazım. Bir türlü yukarıya varamadım. İki katı speed de 9 Robux yemiş arkadaşlar. Bir de bunu alayım. Başlıyoruz. Video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. Bakalım bu oyunu ne kadar ilerleyebileceğiz. Gene tek bir bölümde size ilerleyebildiğim kadar göstereceğim. Aa yukarı çıkıyorum.
Dostum günaydın.
Abi ben daha yeni gidiyorum oraya. Sen nasıl gittin oralara kadar? Çocuk nasıl bu kadar gelişti? Panda gerçekten iyi oynuyor arkadaşlar bu oyunları. Bakın shop'ta %75 indirim var diyor. Kaptan Flash 16 katı veren. Aa tepeye varacağız. Stamina bitti gene arkadaşlar. Bana iyi bir kanat lazım buradan atladığımızda. İyi bir kanat alırsak bence bu sefer tam tepeye çıkarım. Hala tepeye varamadık. Abi stamina bitti. Atlıyoruz. Ve bakalım tung tunglar sayesinde iyi bir para alabilirim. Uuu çok iyi. Abi süzülüşe bak. Uf arkadaşlar bayağı iyi geldik ha. Dur bakalım ne olacak şimdi. Gidebildiğim ne kadar gitmem lazım. Bu arada serverda birinci kız var, ikinci ve üçüncü var. Biz şu an panda birinci, ikinci, üçüncü bile değiliz arkadaşlar. En aşağılardayız. Ve Rupapi hadi be oğlum. İyi bir para verirsen buradan kanat alacağım kendime lütfen. Oo çok iyi.
Dostum ne kadar verdi?
320K verdi. <laughs> 312K para verdi. 320K param oldu.
Dostum bana bak.
Dur bakayım. Ne abi ya, petlerine bakın. Epic gelmiş arkadaşlar buna.
Çok ballı ya, çok ballı. Arkadaşlar bakın 24.000. Oo, 372 binlik kanat varmış. 215 binlik Emerald Wings kanadını takayım. Vay, kanada bak be. Baykuş kanadı gibi oldu ha. Arkadaşlar baykuş kanadı gibi oldu. Hemen gelip buradaki yumurtaya bakalım mı arkadaşlar? 50 kaymış. En pahalı yumurtayı aç. İki tane açabilirim hem de. Oha, Skunk geldi ya. Bir tane common de bize de epic gelsin.
Dostum sana epic gelmiyor.
Abi bana niye epic gelmiyor arkadaşlar ya? Para bitti arkadaşlar. Gerçekten bana hiçbir şey gelmiyor bu oyunlarda. Tamam arkadaşlar, iki tane 11'lik taktık. Şimdi gidiyoruz. Ve bakalım ne olacak. Hadi hızlı bir şekilde yeni kanatlarla. Oo, bana bakın. Soldan bana bakın. Yeni kanatlarla coşuyorum adeta. Vay panda, gördün mü?
Dostum beni geçiyorsun galiba.
Aa, geçtim pandayı. Aa da geçtim pandayı. Öyle bir kanat aldım ki. Ama bir şey söyleyeyim. Tung tung bayağı işe yaradı. Aa, bir tane spin verdi. 3 dakika sonra fil peti verecekmiş. Abi tepeye doğru çıktık. Stamina bitmedi. Arkadaşlar kulenin tepesinden atlayacağız bu sefer. Abi buradan gelen parayla coşarız. Yeni kanat alırsak bu sefer var ya diğer bölüme geçeriz. Bu arada kuleler var gene diğer oyundaki gibi farklı farklı arkadaşlar. O arkadaşlar ne oldu? Tepeye vardık da aşağı attı bizi otomatik olarak. Spinden de ya bir K verdin ya. Kulenin tepesine çıktıktan sonra aşağı düştüm otomatik. Uçmaya başladık. Bakalım ne kadar para verecek. Bence 1 milyona yakın para gelebilir. Çok iyi be. Sağdan şu petlerden de bir tane alsak mı?
Dostum habire bir şey aldın ama.
Evet. Ama ben bir videoda ne kadar ilerlediğimi göstermek için.
Dostum doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar takipçiler size ne kadar ilerleyebildiğinizi göstermek için yapıyorum. Oyuna girer girmez çünkü bitirmem lazım. 885K.
Dostum ya.
885K <laughs> yürü. Yürü hemen yeni kanadı al. Hemen yeni kanadı al. Abi öyle bir kanat alacağız ki şimdi. Of 372, 644. Oo, 1 milyon 930'luk kanat var panda. Siyah. Ama ben şimdi sarı olan aldım. Altın sarısı kanat aldım üstümden. Işıklara bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir pet daha alalım mı? Cappuccino Assassino'yu alayım mı? 60 katı veriyormuş arkadaşlar. Son kez de bunu alıyorum ve daha fazla bir şey almayacağım arkadaşlar. Abi bir de şöyle kanat var ama o kanadı bana da almayacağım. Son kez de Cappuccino Assassino adlı bir pedi aldım arkadaşlar. 60 katı yanımıza koyduk. Daha bir şey koymayacağım. Yukarı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar an itibariyle çok iyi ilerlemiş bulunmaktayız. Shop'ta başka neler var? Starter pack'ler varmış arkadaşlar. Anime Dragon diyor. 5000 cash diyor. Evet bir şeyler veriyormuş ama biz artık daha bunlara ihtiyacımız yok. Yani bu oyunu bitirdik sayılır. Yukarıya vardığımızda otomatik gene bizi aşağı atacak. Ve sonrasında diğer kuleye geçmeye bakalım. Nasıl geçiriyormuş diğer kuleye.
Dostum o kanat nasıl?
Altın sarısı inanılmaz. Şimdi yukarı doğru varınca aşağı atacağız. Bak kulenin ucuna geliyoruz. Geldim arkadaşlar. Bakın burada bitiyor. Oy buradan direkt aşağı atlıyor. Açıkçası bu oyun diğer oyundan daha eğlenceli gibi geldi bana mı bilmiyorum. Woo! Hello Poppy'ye bakın nasıl süzülüyor. Hello Poppy süzülüyor adeta. Cappuccino Assassino Legendary'miş arkadaşlar. Serial 41 diyor. Oyundaki 41. sırada pet büyük ihtimalle yani en iyi petlerden birisi sanırım. Oha düşüyoruz. Bence 1 milyon 900'ü falan geçecek siyah kanada da alabiliriz. Düşüyoruz arkadaşlar.
Dostum neredesin?
Bir tur attık galiba. Laps 1 diyor. Oha arkadaşlar 2.2 milyon verdi. <laughs> Yes.
Bir dakika, şimdi portaldan bir ne kadar istiyor bir bakalım. Aha, 10 kere kuleyi tırmanırsanız Empire State Kulesi'ne gideceğiz. Pizza Tower, Burger Caliph diyor, Empire State Tower diyor. Tamam, okey. O zaman bir kanatçı abiye geleyim. Abi kanatçı abi, kanatçı abi 1 milyon 930, 3 milyon 340 mı? O arkadaşlar ben en son kanada gelmişim neredeyse bu bölümdeki. Evet. Siyah kanadı taktım. En son ateşli kanat var. O pandanın kanat da iyiymiş.
Dostum dar kalmışsın.
Dark kanat taktım. Arkamda siyah. Eğer birkaç kere daha uçarsam en pahalı kanadı alacağım oyunun panda. Bakayım bu ne kadar hızlıymış arkadaşlar. Oo, soldan bana bakın arkadaşlar. Turboyu takmış gibi gidiyorum. Ama bana diyor ki 10 tane wins falan diyordu. 10 tane wins. Son bir pot daha alayım arkadaşlar. Son bir arkadaşlar. Speed pot diyor, look pot diyor. Aa, wins pot yokmuş. Wins iki katı wins'in Robux da aldırıyor bana. O zaman 10 kere tırmanacağız buraya arkadaşlar. Onu satmıyormuş. Tamam bekle, ödül var. Fili verdi. Gene uçtuk arkadaşlar. Fil ne kadar veriyor verdi? Abi verdiğin fil 9 veriyor ya. Verdiği fili vermiyor ki. Verdiği fil 66.5 diyor. O ne demek? 66.5'lik diyor. Bu 41'de 41'lik. En iyi tak diyelim, fili takmıyor ama. Evet, fil o kadar iyi değil. Neyse sıkıntı yok. Kanada alırsak daha da hızlı çıkarız. 4 wins oldu arkadaşlar. 10 wins'te diğer bölüme geçeriz.
Dostum o da sen.
Şimdi düşünce anlayacağız dark kanatlar. Valla fena gidiyor yani. Oo, 1.4 milyon verdi benden. Bu demek ki bir kere daha uçarsak arkadaşlar 3 milyon yapacak. Karı daha uçarsa 3 milyon yapacak abi, çok çılgın. Çok çılgın abi, çok çılgın. Yine bir hediye geliyor ve 3 wins verecek arkadaşlar bedava. Ha yok, önce pot verip sonra wins verecekmiş. Tabi bunlar da güzel olacak. Onu da alırsak. Ve 5 wins'e gidiyoruz. Bundan sonraki uçuşumuzda kanat alırım diye düşünüyorum inşallah. Stats vermiş arkadaşlar. Burada da Rabbit yok galiba şu an shop setting stat daily. Galiba henüz Rabbit'i görmedim. Oo, hadi Poppy'ye.
Dostum diğer bölümü merak ediyorum.
Ben şu an serverda birinciyim. En yüksek benim güçte olan arkadaşlar. Yani o petleri alınca tabii en yüksek biz güçte olduk. Tung Tung'da Cappuccino Assassino'yu alınca çok güçlendik. 5 wins olacak hadi. Hadi 5 wins olacak. Stamina'ya bakın arkadaşlar, bitiyor. Yani aslında ucu ucuna geliyoruz buraya da. Oho, gene uçtuk. Çılgın Papi geliyor, açılın yoldan. Bakın yukarıda birinci benim şu anda. Az önce bir kız vardı, 172K yazıyordu. O daha güçlüydü ama oyundan çıktı. Ya da diğer haritaya gitti o. Elon Puppy. Havada süzülüyor. Abi wins yapmak zormuş ama ya. Tamam, 3 wins de buradan verse. Aa oldu. 2 dakika sonra 3 wins verecek zaten. Oha arkadaşlar, yeni kanat alırsam var ya çok iyi olacak, hadi. Düşüyoruz.
Oo! Bir de böyle şarkılar çalıyor artist artist <laughs> harekette. 3.66 milyon oldu. Hemen geliyoruz buraya arkadaşlar ve 3.66 milyona. Abi yeni kanat hayırlı olsun. 5779 ve 10 milyonluk Magma Wings denen kanat var. Oha, görünmez kanat taktık. 321K para oldu arkadaşlar. Bir tane daha pet açalım en pahalıdan. Bir dakika, bu 50K, bu 15K. Yani buradan nadir bir şey çıkarırsak çok iyi olabilir. Panda! Uncommon geldi. İyi bence, fena değil. Ama bir de epic lazım. Skunk geldi. Abi bir şey, düzgün bir şey verin ya. Epic'e de ihtiyacım var. Dragon'u panda şey takmış. Panda. Aha! TF Rabbit denen epic geldi arkadaşlar. Beklediğim geldi. Oha, nadir geldi. Tamam, şimdi bence bayağı iyi para kazanırız. Bir nadir daha geldi. Şimdi bunları kullanacağız. Bekle bekle bekle. En iyi taktiğini.
Dostum benim kanadı gördün mü?
O 25 katı veren gelmiş bana. Ayrıca bunları craftlama var mı acaba? Yok. Oo, senin kanat bayağı iyiymiş. Minecraft gibi. Piksel piksel. Şimdi tekrardan tırmanıyoruz arkadaşlar. Bakayım bu kanat nasılmış. Wow, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 21K param var bu petlerle birlikte. Şimdi uçarsam ne kadar verir? 60 katı, 25 katı, 25 katı oldu. Bence iyi olabilir. İyi para alabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bunları regular diyor. Regular. Bunları craft yapma falan yok galiba arkadaşlar. Henüz bunları craftlayamıyoruz büyük ihtimalle. Evet, bir dakika sonra 3 wins alıyorum ve diğer dünyaya gidiyoruz yani arkadaşlar. Bir dakika sonra biz diğer dünyadayız.
Dostum gene hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bakalım diğer kule nasıl panda. Günlük ödülden de ikinci günde Cop Monkey, Police Monkey denen bir şey verecek arkadaşlar. Ve oyuna 9. gün girdiğinde 1 milyon falan para veriyor. Oyun gerçekten de güzelmiş. Ve şimdi bir uçuş daha yapalım abi. Oo, yeni kanatlarla uçuyorum. Yeni kanatlarımız şekil olmuş ya gerçekten. Evet, bu uçuşu da yaptıktan sonra 47 saniye sonra zaten oyun bitti. Ya diğer bölüme geçtim ya. Oyun bitmedi de arkadaşlar. 4-5 dünya var gibi. Aha, bir tane spin vermiş. Kesin dandik bir şey gelecek. Kesin hiçbir şey çıkmayacak. Böyle söyleyeyim, belki bir şey çıkar. Aha, şans podu verdi ha. Şans podunu kullanalım bakalım.
Dostum bir işe yarıyor mu?
Nasıl kullanacağız? Petler indekste mi? Abi şans podu. Ha, kendi otomatik açtı arkadaşlar. Kendi otomatik açtı. 2.74 oldu arkadaşlar. 10 saniyemiz var. Abi ne kadar istiyordu diğer dünya? Şans podunu kendi otomatik açmış 3 dakika boyunca. Ne kadar istiyordu bakayım. 10 wins istiyordu ve hediyemizi alalım bakalım oluyor mu? 10 bir tane wins kalacak galiba. Arkadaşlar bir tane wins kaldı. Dur, 3 dakika şansımız varken bir tane daha pet açayım. Belki çok nadir gelir. Şu an şansımız aktif. Nadir geldi. Bir tane daha açacağım. Hadi. Ya Allah sizi ne yapmasın. Bir şey vermiyorsunuz ki ya. Son kez daha açıyorum. Daha açmayacağım. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor. Vermeyecek yani oğlum. Bunlar vermiyor bir şey. Gerçekten bir şey vermiyorlar arkadaşlar. Tung tung sahur aldık zaten. Bir kere daha gidiyorum ve sonra oyunu diğer bölümüne geçiyoruz.
Para nasıl çıkıyoruz? Bir K statusundan sonra yavaşlıyoruz ama.
Dostum bir geçemedin.
Dur bekle, şimdi gidiyorum. Güzel, 8 dakika sonra şans potu veriyor. Kırmızı renkli. Bu yeşil renkli. Şans potu sanırım. Bu ne ya? Yeşil renkli pot acaba? Dur bakayım bekle. Cash potmuş bu arkadaşlar. Abi ben bunu şans potu sandım. Bu para poduymuş. Aşağı atladığımızda iki katı para verecek. Hadi bakayım. Yeni kanadı alırım o zaman. Ve diğer dünyaya geçeceğiz. Hadi gidiyoruz.
Dostum paran artacak be.
Evet, iki katı para artışı olacak galiba. Onu almışım ben. Hadi. Heron Poppy. Çılgın uçtuk. Ve düşüyoruz arkadaşlar. Ne kadar geliştiğimizi merak ettim gerçekten. Evet, 5.3 milyon para verdi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi, çok iyi. Ve hemen yeni dünyaya gidelim. Buradan daha kanat almayalım çünkü orada belki başka şeyler vardır. Ve hemen geliyoruz ve Empire State Tower. O New York Kulesi. New York Kulesi'nde burada. Oha, burada değişik şeyler var. Ve New York Kulesi'nde tabii ki kanatçı abinin farklı kanatları vardır. 5 milyon paramız var. Aha aynen. 15 milyon mu? Abu çok pahalıymış buradaki kanatlar. Uf, nasıl kanatlar var? 200 milyonluk var buranın en pahalı kanadı arkadaşlar. <laughs> Abi nasıl bir yere düştük. Hemen gelip buradan ne yapalım? Japon yumurtası diyor. 125K, 250K, 500K'dan aç abi. Aç abi. Oha, 10K'mın da değişik bir şey geldi. Bakın buranın pedi ne kadar veriyor acaba? Pufferfish. Bir tane daha açıyorum. Sonra hemen uçmamız lazım. Ant geldi arkadaşlar. Hemen koşup uçmam lazım. Koş koş koş, ne kadar veriyor? Oo, petlerin verdiğine bak, 68 katı falan diyor. Hemen burada uçmam lazım. Para bodum var çünkü iki katı para verecek arkadaşlar. 23 saniyem var arkadaşlar. Uçayım mı? İki katı para harcayacağız. Buradan uçalım arkadaşlar. Hemen düşsün, hemen düş, hemen düş. Abi 20 saniye var. Düşemedik. 15 saniye kaldı. İki katı para podum bitecek. Lütfen düş. Lütfen düş. Düşmedi ya. Hala uçuyoruz. Abi 7 saniye kaldı. Düşmemiz lazım. Hah. Oo, 13 milyon para verdi arkadaşlar. Tamam, burayı hızlıca bitiririz o zaman.
Dostum kolay be.
O kadar zor değilmiş çünkü 15 milyon paraya bir tane kanat alacağız ve o parayı yapmak bana o kadar zor gelmedi. Bu arada pepetleri inanılmaz veriyor buranın. 68 katı, 64 katı ve Cappuccino Assassino 60 katı. Tung Tung çıkarttık arkadaşlar. Tung Tung'a ihtiyacımız kalmadı artık. Evet, bakayım buranın biraz daha tepesinden atlayınca ne kadar verecek. Stamina bayağı azaldı ama dur bakalım ne olacak. Hediyemiz hazırmış. İki katı speed pot aldım. Aha, iki katı daha hızlı gidiyoruz büyük ihtimalle şu anda. 2 dakika sonra bitecek ama. 5K status'a geldik ve ah, stamina bitti, atla abi. Buradan gelen parayla yeni kanat alırız. Buradan gelen parayla yeni bir kanat alacağız arkadaşlar. Ve ne kadar para verir? 13 milyon, 30 milyon falan verir mi acaba? Sıradaki hediyemiz de şans potu. 5 dakika sonra. Aha, bir tur attın diyor.
Abi nasıl gidiyoruz şu an?
Dostum helal olsun be.
Aha düştüm. 29 milyon oldu. Para 29 milyon oldu. Şimdi hemen geliyoruz ve buradan arkadaşlar. Abi 17 milyon, 19 milyon, 22 milyon, 25 milyon, 29 milyon. 657 diyor. 29 milyon 657'lik kırmızı kanadı alayım. Bir kere daha şöyle kısa bir uçarsak alırız arkadaşlar. Bekleyin abi. Ve hemen buradan atlayalım. Hemen o kanadı alalım. Şu an serverda birinciyiz, evet. Güzel. Oradan atlasak bile ne kadar uzun gidiyoruz. Tamam, 35 milyon oldu. Hemen geliyoruz arkadaşlar. 35 milyonluk kanat var mı acaba bakayım. Onun üstündeki kanatlar da benim ama 33, 38, 44, 51, 29, 33'lüyü alayım mı? Arkadaşlar 33'lük kanadı aldım. Abi bu nasıl bir kanat? Altın sarısı değişik bir kanat aldık yani. Hadi bakayım. Sona kadar varabileceğiz mi? Oo çok iyi. Abi çok iyi. 5K tutsa hızlıca getirdi beni bak. 5K'dan sonra yavaşlatıyor. 10K'dan sonra daha da yavaşlatır. Tepeye vardırtmaz hemen bence. Evet, 10K'dan sonra yavaşladık. Aha arkadaşlar yolun sonuna kadar çıktım. Ana başa geldim. Oo burada 3 mü wins veriyor? Aynen. Burada 3 wins verdi arkadaşlar.
Dostum o zaman kolaydır.
Dur bakayım diğer haritada ne kadar wins istiyormuş. Şu anda demir adamın şeyine döndüm. Ya da bazı ışık yılanın kanadına benziyor. Oyuncak hikayesindeki. Gene süzülüyoruz be. Gene süzülüyoruz arkadaşlar. 4 tur attım haritada şu anda. Haritada 4 tur attık ve düş artık. Düş artık. Düştük be. 59 milyon para verdi. <laughs> Çok iyi. Hemen geliyoruz ve sıradaki için ne kadar istiyormuş? 150 wins istiyormuş arkadaşlar. 150 wins iddialı bir rakammış yani. Onu yapmak kolay değil bence. 150 wins nasıl abi ya? Çok pahalı. 51 milyon. 58. 67'ye bakın. Mumya kanat diyor. 58'liği takalım. Oha gökkuşağı kanat taktık. Harbiden papağan kanadı gibi oldu. Çıkayım bakayım ne kadar hızlı gidiyor. Oo, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Bir de bu kanatlarla uçalım bakalım ne olacağını görelim. Ne kadar para verdiğini görüyorum arkadaşlar ve sonrasında da orada bitiriyorum artık. Diğer bölüme geçmek 150 wins iddialıymış bayağı. 150 wins nasıl yapalım abi? Çok çıkmak lazım. Bakın 16 wins oldu. Neredeyse 15 kere tırmanmam lazım. 15 kere falan. 15 kere çıkarsak diğer bölüme de gideriz ama. Çok iyi süzülüyoruz be. Ve düşüyoruz. Ne kadar para verir? 100 milyon verir mi acaba? Arkadaşlar bayağı gittim yalnız. Ne kadar param var? Ama panda birinci görünüyor şu an parada. Bakın ben birinci olacağım şimdi. Düşer düşmez. 34 milyon verdi. <laughs> Çok iyi de. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün böyle bir oyun oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl buldunuz yorum yazmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.